Herkese merhaba. Yine bir test videosundayız. Kullanıcı deneyimi sunacağız sizlere. Sizlere onları anlatacağız. Çok eski dostum Berat yanımızda, bir Forza iki yüz elli kullanıcısı kendisi. Hoş geldin Berat.
Hoş bulduk Orhan, nasılsın?
Seni de ormanda karşıladık.
<laughs> Hiç sorma. Beraber geldik arkadaşlar. Burada buluşmadık.
Beraber geldik.
<laughs> Evet.
Ben başka yerden geldim, sen başka yerden geldin. <laughs> Berat bir iki yüz elli e, Forza kullanıcısı. Honda'yı tercih etti. Ondan genel bilgiler almak istiyorum. Kanalı yine dediğim gibi izleyen arkadaşlar için faydalı olabileceğini düşündüğüm için benim test etmemden ziyade motosikletin sahibinden bunları dinliyor, duyuyor olmak sizler için çok daha doğru bir cevap olacağını düşündüğüm için böyle bir video hazırlama gereği duyduk. Kendisinden dinleyelim isterseniz. Berat, hayırlı olsun.
Teşekkürler, çok sağ ol.
Biz bu videoyu çok zamandır yapacağız diye niyetlenip duruyorduk ama fırsat olmuyordu şartlardan dolayı.
Evet. Denk getiremedik.
İş güç durumları, İstanbul malum. Bununla alakalı senden bilgiler duyalım. Motosikleti aldın, aldıktan sonraki süreçte aksesuardır vesairedir, işte yol bilgisi senden alacağız. Bunları bize tek tek anlatabilir misin?
Zaten hakimsin sen. O dönemde Honda Forza bulunmuyordu. İlk aldığımız dönemde iki bin yirmi dördün işte üçüncü ayında aldık motoru.
Hı hı. Şey, bu kara borsa hikayelerinin olduğu döneme denk gelmişti.
Şu anda bütün bayilerde Forza var. Kampanya da yapıyorlar arkadaşlar. O konuda sorun yaşamazsınız.
Berat motosikleti alacağı zaman şöyle bir iddia olmuştu. Dedi ki ya şey gibi konuştu. Ya bir Honda'nın Forza diye bir motosikleti var. Ben bir abimiz var, onunla konuşacağız. İnşallah onunla dedi konuştuktan sonra e, gidip alacağım. Alırım belki gibi. Hani böyle elinin tersiyle itmişti bu motosikleti. Ben de dedim ki o abi kimse bizle de dedim ta- tanıştır. En azından dedim nasıl bir tanıdıksa, hani hangi bayi, hangi distribütörle bir bağlantısı varsa bizi de dedim tanıştır. Bizim de ihtiyacımız yok ama biz de dedim alalım, belki bir gün dedim lazım olur gibi konuştuk. Bir baktım ertesi gün motosiklette geldi Berat. Ya dedi şuna aksesuar alalım, nereden alalım, sen dedi bir göster bir bakalım. İnanamadım, motosikletle bir geldi. Karşımda Forza var. Yani bir iki gün evvel konuştuğum bir meseleyi pat diye karşıma çıkartıp koyabildi. O zaman beni çok şaşırtmıştı çünkü o dönem e, imkansız gibi bir şeydi.
Yok satıyordu yani.
Böyle adam koymalar, işte aksesuarlı modellerle P C X'lerin ben full donanımlı böyle elli bin lira farkla e, satışlarının
Liste fiyatından alamıyordunuz. Üzerine donanım yapıyorlar. Şu bizim yaptığımız kompozitleri vesaireleri.
gibi aksesuarlar doldurarak.
Ekstra, ekstra maliyet istiyorlardı. Atıyorum işte iki yüz otuz ise liste fiyatı da iki yüz seksen ise üç yüz isteniyordu.
Evet. Yani bu bahsettiği dönem o e, o süreçten geçerek böyle elinin tersiyle etmişti. Farkında değildi.
Tabii ben ona hakim değilim. Çarşamba istedim. Pazartesi motor hazır dediler. <laughs> Gel al dediler. Yani aradan dört gün, dört, dört gün sonra biz motora sahip olduk.
Yani bunun kadar şanslı kimse yoktur yani motosiklet alma konusunda.
Aldığımız günden beri de aktif şekilde kullanıyorum. Genelde daha kısa mesafelerde kullanıyorum. İşe gidip geliyorum. üç kilometre git, üç kilometre gel maksimum.
Ama onun dışında şehir içinde İstanbul'da dört yüz kilometre yol yaptığım da oldu. Motor gayet keyifli, yormuyor.
Bir gün içerisinde dört yüz kilometre yol.
Evet, İstanbul içinde dört yüz kilometre yol yaptığım oldu.
Vay be. Motosiklet arkadaşlar böyle bir şey işte.
Ama yormuyor inanın arkadaşlar. Hani tavsiye eder misin derseniz ederim. Kroniklerinden bahsedersek işte gidonu bıraktığınızda titreme, zaten buna hakimdik. Bunu belirtebilirim.
O şeydi ya. Belki aranızda vardır Forza kullanıcıları. O bir hastalık mıdır, kronik midir, nedir? İlk başlarda yapmıyor sıfır aldığınız zaman. Bazısı bayiden daha çıkar çıkmaz başlıyor aynı hadise. Sen de ilk başta.
Çantadan dolayı bunu yaptığını ifade ediyor servis ya da kullanıcı yorumları. Diğer işte grupta arkadaşlarla da konuşuyoruz. Çantayı ben hiç söküp kullanmadım açıkçası. Çünkü çanta da bir hayli işimi görüyor benim.
İlk aldığında var mıydı?
Çanta ha, titreme daha azdı, gün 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 arttı.
İlk aldığında işte bu bunu çözülemiyor.
Gün gün arttı ne yazık ki.
Servise de götürdüğünüz zaman genelde aynı cevabı bulabiliyorsunuz. Kronik abi bu olabilir.
Hani olmasa iyi mi?
Yapacak.
Kesinlikle olmasa iyi ama ellerimizi bırakıp gide-, gidiyor muyuz bu motorda?
Tabii ki. Yani eli niye bırakıyoruz değil mi?
Gitmiyoruz yani. Tabii.
Mesela eli bıraktığın zaman titriyor. Tamam da zaten eli bırakmayacağız ya. Aslında hep takılınan bir yer. Bu bir problem ya. Hep üzerine böyle tabii ki olmasa diye.
Hani olmasa işte olmasın. Niye, niye, niye var ki?
Yoksa zaten her halükarda de, elimiz gidonda.
Sadece o.
E,
Ama anlık mesela işte telefonla uğraşıyoruz ya da bir şey çıkaracağız cebimizden vesaire, bırakmamız icap ediyor.
tabii.
O arada hissediyorsunuz altmış kilometre hızla falan giderken zıngır zıngır sarsıyor motoru.
Doğru, doğru. Bu genelde zaten Forza'ların hastalığı diyebiliriz. Bunda artık servislerin de pek ellerinden gelen bir şey yok. Onun haricinde yol tutuşundan falan memnun musun?
Yol tutuşundan gayet memnunum. Freninden, gitmesinden. iki yüz elli cc motor ve scooter. Hani, e, gaza basıyorsunuz gidiyor. Herhangi bir işte vites küçülteyim, tork yapayım bunun gibi bir şey olmadığı için. Hani otomatik de sürekli kullandım. Daha önce de yine scooter'ım vardı.
Evet.
Ee, daha önce S Y M iki yüz Joyride vardı. Onunla bunu kıyaslarsak onda A B S de yoktu. A B S olması çok büyük bir artı. E S P özelliği var işte.
Hmm.
O da bence büyük bir artı.
Tabii bir güvence.
Ya çok onu kullanırken biz belki de hissedemiyoruz nasıl çalışıyor diye ama hani frene bastığınızda duruyor, gaza bastığınızda gide-, gidiyor. Öyle bir motor diyebiliriz bunu.
Yol tutuşunu soralım. Yani yolda gidişiyle alakalı lastiklerinden falan memnun musun? A B S'sinin olduğunu söyledin.
Orijinal lastikleri, yani fabrikadan çıkma lastikleri Michelin. Ben değiştirmedim, onları kullanıyorum. Gayet de keyifli City Grip var.
City gripler mi var bunda? Çok iyi.
Gayet keyifli sürüşü.
Yol tutuşu, hamuru çok iyi onun gerçekten.
Frene bastığınızda duruyor. Gaz açtığınızda iki yüz elli cc ne kadar giderse o kadar gidiyor.
Hı hı.
Tavsiye eder misiniz? Ederiz. İç hacmi, bagaj hacmi çok geniş. Orijinal çanta var. Anahtarsız açıp kapatabiliyorsunuz.
O zaten tartışılmaz. Zaten eee, bir nebze insanların bu motosikleti almasındaki gaye de zaten bunun içine şey koyuyorlar. Katlanır sandalyeler var böyle kampçıların kullandığı, onu bagaja yatırabiliyor adam.
Açıp şuradan, bilmiyorum tabii daha sonra kamera üzerinden gösterilebilir ama tabii.
Yani epey bir açacağız.
Onu da göstereceğiz zaten.
Yine bak- bakabiliriz.
Ve artı arkada bir bagajın oluyor olması, o sırt dayamanı pedenin bak orada bile bir avantaj sağlıyor sana.
Bir anahtarsız çantayı kullanabilmek büyük bir avantaj. Keşke şey şöyle bir şey olsun isterdim.
O çok güzel. Bu senin dediğin şey Afrika'da yok yani.
Çalışırken çalışırken çantayı açamıyoruz. İlla belki güvenlik amaçlı trafikte insanlar e, tabii açıp hırsızlık olayının önüne geçmek için yapılmış olabilir ama keşke farklı bir tuş olsaydı, çalışırken de biz bunu tek tuşla çantayı açsaydık.
Tabii birisi açıp tedbir gibi işte, doğru. Harici bir çalışırken harici bir tuş, tek bir tuş.
Tabii burada bir tuş olabilirdi.
Evet, olabilirdi.
Buna bastığımızda çanta kilidini aktif edebilirdik ya da kapatabilirdik.
O bir eksiklik tabii ki.
Güzel olurdu.
Sendeki analog gösterge.
Evet, iki bin yirmi beş ile beraber iki bin yirmi dört sonundan sonra dijital göstergeye geçti ama ben bunun duruşunu açıkçası daha çok seviyorum.
Ben de aynı şekilde.
Daha zengin, kaliteli duruyor.
Bir de o orta kısım var ya, analogun ortasında dijital göstergenin olduğu yerde arkadaşlar birçok bilgiyi aynı anda verebiliyor. Yani sizin yeni kasayı bir incelerseniz videoları, inşallah ona da denk gelirsek onu da yaparız. Orada onun kadar detay vermiyor. Ortalama yakıt tüketimleri, hararet, dış ortam sıcaklığı, e, yakıt ortalamasını gibi trip A'lar, trip B'ler hep havalarda uçuşuyor. Ki bu çok zengin bir donanım oluyor aslında bizim açımızdan bakarsak.
Burada tabii hem devir saatini hem sürati hem yol verilerini anlık paylaşabiliyoruz. Yani paylaşılan veriyi alabiliyoruz.
Uzun yol falan yapabildin mi?
Çok uzun yol deneyimim olmadı. En fazla işte yüz elli iki yüz kilometre belki hiç durmadan gittiğim oldu ama açıkçası motor yormuyor.
Tek seferde. Hmm.
O anlamda üzdüğünü söylemiyorum yani.
Şey peki rüzgar falan seni rahatsız ediyor mu yolda giderken?
Rüzgar zaten motorun ön tarafı geniş. Bacaklar içeride kalıyor.
Doğru.
Şuraya da koruma, ön koruma sistemi taktığım için bir dört santim de buradan, dört santim de öbür taraftan çıkıntı olduğundan rüzgar almıyoruz.
Bu çok güzel olmuş.
O tavsiye edebilirim.
Basamaklar zaten içeride kaldığı için
Hem motoru koruyor hem de rüzgarı kesiyor.
e, camım var zaten, bu da hareketli. Bu da bir artı avantaj arkadaşlar.
İndirip evet.
Birçok motosiklette olmayan, yani üst segment premium motosikletlerde dahi mandalla açıp kapatabildiğiniz bir versiyonu burada Forza'da Honda olarak çok güzel düşünmüşler. Tek düğmeyle yükseltebiliyorsunuz. Hatta bazı arkadaşlar saptırıcı falan da koyuyorlar da bence gerekli değil. Ee, sadece sallantı olur yüz yirmi yüz otuzlarda falan giderken belki.
Tabii.
Bence bu seviye çok daha ideal.
Tam inik zamanında göğsünüze direkt rüzgar alabiliyorsunuz. Şu şekilde bu kadar iniyor.
Çok iyi.
Kaldırdığınızda da direkt rüzgar bu sefer kaskınızın üstüne vuruyor.
O çok iyi.
Beden dolayısıyla rüzgar almıyor.
Peki eksiklik olarak seni söyleyebileceğin, hani kullanıcı olarak ben bu kadar yol yaptım, kullandım ya da servisiyle alakalı şikayetlerin olabilir.
Servisle alakalı herhangi bir sorun yaşamadık. Zaten rodaj bakımı yapıldı. on iki bin olduğu söyleniyor. altı bindi. on iki bine çıktı yirmi dört ile birlikte.
Eskiden öyleydi. Sonra bir artış oldu.
Ama hep bir tartışma var. altı binde mi yapalım, on iki binde mi yapalım bakımını?
Ya yağı,
Servis on iki binden on iki bine bana uğradığınız sürece garantiniz devam eder diyor.
yağı ne kadar çok sıklıkla değiştirirsen her zaman avantaj sağlayacak sana.
E, bu motoru uzun ömürlü korumakla alakalı. Zaten o kilometreyi doldurmadan da altı ay mı? Bir yıl mı?
Bir yıl içinde ya da on iki bin kilometre dolmadan servis bekliyor mutlaka ki.
Bir yıl içerisinde sizi bekliyor. Yani burada e, yağ olduğu yerde hiç kullanılmadan da yıpranması, aşınması değil. Orada viskozite olayı havayla karıştığı için yağın bozulma riskinden dolayı zaten servis çağırıyor. Burada yaptıkları sadece yağı değiştirip seni garantide tutmuş oluyorlar. Burada ileriye dönük bir problem yaşanmasın diye aslında. Onun haricinde
Onun haricinde genel olarak kullanımdan memnunum.
yakıt
Yakıt kısa mesafe yaptığımda günlük işte üç kilometre üç kilometre gittiğimde atıyorum bir yüz kilometre men-, menzilde bu dört buçuk litreleri bulabiliyor.
dört dört buçuk.
Uzun yola çıktığınızda üç iki. Yakıt üç ikiye üç buçuğa kadar düşüyor.
Çok iyi. iki yüz elli C C
O da ortalama yüz yüz on sabit hızda diyebiliriz buna.
ağırlığını hatırlıyor musun bunun?
yüz doksan dolu.
yüz, yüz doksan, iki yüz kilo, yüz doksan ıslak ağırlık.
Yani dolu işte yakıtı vesairesi hepsi beraber yüz doksan ıslak ağırlığı.
Yani e, o bantlarda yakıt ortalamasının olması, bu kadar konforu veriyor olması da
Yakıtı açıkçası yormuyor. Şu andaki verisi mesela şehir içi şehir dışı karışık altı yüz kilometrede nedir? Bakalım dört litre.
altı, dört litre çok iyi.
Ki sıkıştırdık da zaten yollar virajlı.
Hı hı.
<laughs> Oldukça sıkıştırdık yani performansı kullandık motoru kendisine göre.
Kullanıcı alacaklara peki tavsiye eder misin Forza'yı?
Ya ben tavsiye ederim. İnsanların tabii kroniklerden dolayı kaygıları var. Keşke varyatör titremesi olmasa ama bu zaman zaman yapıyor. Bunlar skuterların genel olarak hastalığı.
Şey mi o? Kalkışta bir
Kalkışlarda ilk bir titreme yapıyor ama düzen yani sürekli yaptığı da söylenemez bunun. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, insanlar aksini söylese de ben ne kadar kısa mesafe kullanırsam motoru titreme o kadar az. Uzun yolda işte biraz sıkıştırıp döndüğümde ertesi gün titremeye başlıyor motor kalkışta.
hmm.
Biraz daha kısa mesafede belki artık içindeki tozu mu atıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama titreme kesiliyor. Ha, rahatsız eder mi? Etmez. Yolda bırakır mı? Bırakmaz. En güzel tarafı da marşa bastığınız her an çalışıyor. Çalışmadığı, hiç, hiçbir şekilde çalışmama durumu söz konusu olmadı.
Almak isteyenler alsın diyorsun.
Kesinlikle tavsiye ederim.
Varyatör sarsıntısı genelde birçok varyatörlü şanzıman diyoruz biz ona zaten. Varyatör dediğimiz şey orada kavrama sistemi. Bu tip C V T şanzımanlarda gazla hareket ediyorsunuz. Bir debriyaj kavrama vesaire olmadığı için sadece aslında Forza'da değil, scooter grubunda olası olan bir hadise bu. Sarsıntı yapabiliyor. Genelde tozlanmadan kaynaklandığını söylüyor arkadaşlar, servisteki arkadaşlar. <clears throat> Bunu bir kısa sürede bakımlarıyla, hatta bunu işte garantiyi bozar mı bozmaz mı bilmiyorum. Sen de basit bir şartlarda silip palata spreyle etrafını temizleyip
Açıkçası serviste onu sormadım ama e, Rodajdan sonra zaten bakıma girmedim. Bakımı geldi.
Pek bir şey diyeceklerini zannetmiyorum ama sormakta da tabii ki fayda.
Bakıma gireceğim. Bir da danışmakta fayda var.
Tabii ne olur ne olmaz. Ee, işi sağlam almakta fayda var.
Aksesuar olayına girersek arkadaşlar, ya yapılabilecek ben bütün korumalarını taktırdım düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
Sadece ayak petleri. O da metalin görüntüsünü şahsen sevmiyorum. Çok parlak duruyor.
Ama güzel duruyor böyle.
Onun dışında işte tank pet koruması, çanta koruması, işte yan şunlar ekstra yine. G P Composite'den yaptık.
Onları iyi yapmışsın.
Reklam olarak <laughs> olur mu bilmiyorum oranları ama.
Yo. G P kompozit hepsi.
Yani işte amortisör çoraplarına kadar her şeyini ben taktım. Sisi barbarini buraya telefon tutucuyu koyabiliyoruz.
Bu güzel.
Şu ekstra takılan bir şey.
Parça olmazsa olmaz gibi bir şey oluyor işte.
Ya keşke motorun üstünde orijinal bunlar verilse ya da servisler bunu taksa ama tabii kuru satıyorlar yani.
Doğru.
Ülkemiz ne yazık ki vergi cenneti. <laughs> Bunu da belirteyim isterim.
Yakında nefesten de alırlarsa şaşırmayız.
Tabii.
Kaç, kaç nefes çektin diye.
Yani bu meblağlara yurt dışında çok daha kaliteli motorlara binilebilirken ne yazık ki biz daha küçük C C'li ya da daha belki Çin malına bile insanlar yönelebiliyorlar.
Daha düşük hacim. Mecbur kalıyor insanlar.
Bütçeleri doğrultusunda.
Tabii ki bütçeyle alakalı olan bir hadise. Sen yine o dönemde Forza mı alsam deyip alabildin.
Şükür.
O, o dönemde parası olan da e, motosikleti istese de alamıyordu. Araya dayı, hala, teyze, bacanak falan koymak lazımdı. Ya da para yedirmek lazımdı. Yani kimse kusura bakmasın. O süreç öyleydi maalesef. O süreç atlatıldı. İnsanlar nispeten tam motosikletleri alıyoruz dedik. Sene bitti. E bu sefer de stok kalmadı. <laughs> Yani bir değişik bir Türkiye'de bu işler birazcık tuhaf yürüyor. Neden zamanında getirmiyorlar? P C X'te, P C X'lerde de hakeza aynı hadiseler yaşandı. Çok şükür bitti. Yeni modeller geldi. Bunlar güncellendi. Dijital ekranlara döndüler. İşte hayalet ekranlı modellere ama yani mukayese edersek bence bilmiyorum sen ne dersin? Bu analog ekranlı olan kasa bence e, dijitale göre daha albenisi, birazcık daha oturaklı gibi geldi bana. Bilmiyorum.
Ya açıkçası ben memnunum yani göstergesinden. Dijital biraz daha basit duruyor.
Evet.
Çin malı gibi duruyor. Beğenmiyorum. Duruşunu da beğenmiyorum. O işte rengisi vesairesi, bu bildiğiniz araç kadranı gibi.
Daha böyle değil mi? Basit, evet. Bir de aynı ekranı birçok motosiklette kullandılar.
Otomobil kadranı gibi diyebiliriz.
Aynı kadranı.
Evet.
Yani ekrana baktığın zaman birçok modelde görebiliyorsun onu. O da ilginç olmuş. Bunu birazcık büyük yap, küçült, daralt, ne bileyim ben. Belki de o da bir sonraki kasada yapacakları bir operasyon olabilir.
Mutlaka, mutlaka üstüne bir şeyler koyacaklar ufak ufak.
Ona da fark binecek işte. Forza'nın malum fiyatlarını zaten videoda konuşacağız. Ee, nerelere geldiğini, yeni kasanın işte Bluetooth'lu bilmem ne modelleri geldi, şu oldu, bu oldu deyip uçurdular. Yani araba paralarına geldi. Eskiden insanlar araba alamıyordu. Hadi motosiklet alalım derken şimdi iş <laughs> bambaşka bir boyuta geldi. Arabayı bırakın motosiklet de alamıyor insanlar. Hele stok durumuna düşerse istese de onu da alamayacak.
Neyse bunu anlatır sabaha kadar sürer bu.
Konuşuruz evet.
Ee, eklemek istediğim bir şey var mı?
Ee, açıkçası yok. Hani senin sormak istediğin bir şey varsa, atladığımız bir şey varsa.
Genel olarak ben sorularımı sordum. Yani kullananlara önerir misin? Bir Forza'yı tavsiye ederim diyebilir misin? Sen kullanıcısı olarak bize bu bilgileri vermiş oluyorsun. Senin anlatman daha kıymetli.
Yani ben de hani bir Çin malı alıp e, çok daha belki konforlu, çok daha ucuz rakamlara motosikletler vardı. Fakat hani ikinci el piyasasını düşünürseniz ya da işte sağlamlığını düşünürseniz, sadece İstanbul'da değil Ankara'da, Adıyaman'da, Urfa'da da servisi olsun diyorsanız Honda tercih edilebilir.
Doğru.
Ben tavsiye ederim, kesinlikle alabilir arkadaşlar.
Kafam rahat olsun istersen.
Mutlaka yedek parça desteği var, vesairesi var. Yani üzülmezler.
Tabii ikinci elinde de şey gibi, çeyrek altın gibi zaten bunların değerleri.
Üzülmezler.
Evet. Ha bugün satıyorum dediğin zaman Forza'nın sürekli sarı sitelerde vesairelerde her daim müşterisi memnun.
Piyasası var, belli bir piyasası var, evet.
Ee, yine videoyla
Atladığımız bir şey varsa evet yorumlardan siz yine yorum olarak yazın.
oradan bize tabii ki tabii ki oradan cevap vermeye gayret gösteririz.
Ben de dönüş yaparım, Orhan Bey de dönüş yapar.
Piyasasıyla alakalı ya da soracaklarınız teknik verilerle alakalı. Bunları zaten videoda sizlerle anlat, e, paylaşmış olacağım. Kullanıcısı burada soracağınız şeyler olursa yorumlara yazarsınız. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Sürçülisan ettiysek affola arkadaşlar. İlk deney.
İyi günler. <laughs>